Hiç kendine sordun mu? Bir kadın neden herkesin değil de seninle konuşmayı seçer? Neden suskunluğunu bozup iç dünyasını sana açar? Bu sadece bir sohbet değildir. Bu, duvarların arkasındaki bir kalbin sana güvendiğinin sessiz bir ilanıdır. Kırılganlığını saklamadan uzattığı bir davettir. Sadece duymayı değil, gerçekten anlamayı hak eden bir anın içindesindir. Ama çoğu erkek bu anı fark etmez. Bir kadının kelimelerinin ardındaki çığlığı duymaz, yüzeyde konuşur ama derinlikte kaybolur. Oysa dinlemek sadece kulakla yapılan bir şey değildir. Dinlemek, zihnini susturmak ve kalbinle orada olmaktır. Yargılamadan, düzeltmeden, sadece var olarak. Stoacı filozof Epiktetos şöyle der: İki kulağımız ve bir ağzımız var. Çünkü iki kat daha fazla dinlemeli, daha az konuşmalıyız. İşte bu video tam da bunu yapabilmek için seni bir yolculuğa çıkaracak. Bir kadının içini açtığı o nadir anlarda nasıl bir adam olmalısın? Nasıl daha sabırlı, daha dengeli, daha anlayışlı olabilirsin? Ve stoacılık bu yolda sana nasıl bir pusula sunar? Cevaplar burada ve bu yolculukta yalnız yürümeyeceksin. Seninle birlikte Stoacıların bilgelik dolu rehberliği de bizimle olacak. Eğer hazırsan artık sadece kulaklarını değil, kalbini de açmanın zamanı geldi. Başlıyoruz. bir. Sessiz güvenin değeri. Günümüz ilişkileri gürültülü, sosyal medya, mesajlar, bildirimler, tavsiyeler, her şey bağırıyor. Ama gerçek bağlar sessizlikte kurulur. Çünkü bazı şeyler sadece sessizken duyulur. Bir kadın sana kalbini açıyorsa bu sıradan bir cümleden ibaret değildir. Bu, bana güvenebilirsin demenin çok ötesindedir. Aslında o anın sessizliği içinde gizli bir mesaj vardır. Ben sana güveniyorum. Bu, kelimelerle değil, cesaretle söylenmiş bir şeydir. Kırılganlıkla, içtenlikle, çünkü bir kadın herkese güvenmez. Ama birine içini açtığında aslında kalbinin anahtarını teslim eder. Ve işte tam o anda senin kim olduğun belirlenir. Epiktetos der ki, kendi sözlerine değil, davranışlarına bak. Orada hakikati bulursun. Yani bir erkeğin gücü ne söylediğinde değil, nasıl davrandığındadır. Sadece dinliyormuş gibi yapıyorsan bu güveni fark etmezsin. Ama gerçekten oradaysan, gözlerinle, bedeninle, ruhunla oradaysan o zaman bir fark yaratırsın. Çünkü dinlemek edilgen bir eylem değil, güçlü bir duruşun göstergesidir. O kadının gözünde artık bir yabancı değil, bir sığınak olursun. Fırtına çıktığında kaçmayan, sessizliğiyle huzur veren, söylemedikleriyle bile güven inşa eden bir adam unutma. Güven, yüksek sesle değil, en çok sessizken kurulur. iki. Anlamak, yargılamaktan daha derindir. Bazı erkekler her cümleyi bir sorun, her duyguyu bir arıza gibi görür. Daha kadın susmadan çözüm üretmeye başlarlar. Şöyle yapmalısın, onu kafana takmamalısın. Ben olsaydım ama dur, çünkü bir kadının kalbi çözülmek istemez, anlaşılmak ister. Düzeltilmek değil, görülmek ister. Yargılanmak değil, hissedilmek. Çoğu zaman bir kadın yaşadığı bir olaydan bahsederken senden bir çözüm istemez. O, o anın yükünü paylaşmak ister. Kendini anlatmak, biri tarafından anlaşılmak, sadece duygularının yankısını duymak ister. Ve bazen sadece şu cümle bile yeterlidir. Bu zor ama seni anlıyorum. Marcus Aurelius şöyle der. Kızgınlık, anlayışsızlığın sonucudur. Anladığında öfke çözülür. Çünkü gerçekten anladığında yargılama kaybolur. Eleştirme arzusu yerini empatiye bırakır. Savunma hali yerine sakinlik gelir. Bir kadın duygularını açtığında, bazen ağlarken, bazen susarken senin görevin o boşluğu doldurmak değildir. Görevin sadece yanında olmaktır. Yargılamadan, tavsiye vermeden, sessizce, bir dağ gibi sarsılmaz ve sakin. Stoacıların öğrettiği gibi kendi içinde dinginliği bulmuş bir zihin, başka bir ruhun fırtınasında kaybolmaz. Aksine o fırtınada yön gösteren bir pusula olur. Unutma, gerçek anlayış konuşmakla değil, dinlemekle başlar. Ve bazen bir kadının kalbine en çok dokunan şey, onun duygularına saygıyla eşlik eden sessizliğindir. Çünkü onu hemen düzeltmeye çalıştığında onu eksik sanırsın. Ama sadece dinlediğinde ona değer verdiğini hissettirirsin. Ve o an seninle bir bağ kurar. Zihinleri değil, kalpleri birleştiren bir bağ. üç. Duygusal güven erkekliğin gerçek testidir. Bir kadın senin yanında ağlıyorsa o anı küçümseme. Bu bir zayıflık değil, sana duyduğu derin güvenin sessiz ilanıdır. Çünkü kimse herkesin önünde ağlamaz. Hele ki bir kadın dünyaya karşı güçlü görünmeye alışmışsa gözyaşlarını sadece güvende hissettiği bir yerde bırakır. Ve eğer o yer sensen, bu sandığından çok daha büyük bir sorumluluktur. Stoacı filozoflar duyguları bastırmayı değil, duygular karşısında sabit kalmayı öğütler. Seneca şöyle der: en güçlü kişi duygularını bastıran değil, onları taşıyıp yine de şefkatli kalabilendir. Bir kadın acısını, hayal kırıklığını ya da korkularını seninle paylaştığında senin varlığın bir aynaya dönüşür. Sen nasıl durursan o kendini öyle görür. Paniklersen o da kırılır. Yargılarsan kendini suçlu hisseder. Kaçarsan terk edilmiş hisseder. Ama kalırsan, sadece fiziksel olarak değil, ruhen kalırsan, duygularını küçümsemeden, sessizce elini tutarsan, işte o an gerçek bir bağ kurulur. Duygusal güven bir ilişkideki en büyük hazine ama aynı zamanda en kırılgan alandır. Oraya girerken ayakkabılarını değil, egonu çıkarmalısın. O anlar gösterişin değil, dürüstlüğün sınandığı anlardır. Ve stoacı öğreti burada devreye girer. Senin görevin onun fırtınasına kapılmak değil, kendi içindeki dinginlikle onun fırtınasında sağlam durabilmektir. Çünkü gerçek erkeklik bağırmakta, çözüm bulmakta, üstünlük kurmakta değil, ağlayan bir kadının gözlerinin içine bakıp sadece buradayım diyebilmektedir. Onun gözyaşlarıyla yüzleşmek bir savaştan kaçmak değildir. Aksine o savaşın içinde onunla birlikte durmaktır. Ve bazen bir kadının ihtiyacı olan tek şey her şeye rağmen seni yargılamadan sevebilen bir adam olduğunu hissetmektir. Sen güçlü kalırken onun duygularına alan açtığında ilişkiyi sadece onarmış olmazsın. O kadının kendiyle barışmasına da katkı sağlarsın. Unutma, gerçek erkeklik bir duvar gibi olmak değil, bir liman gibi olmaktır. Fırtınalarda bile sığınılabilecek kadar güvenli ama hisleri yok saymayacak kadar insani. dört. Bazı sözler önünden sınav gibi geçer. Beni böyle de sevebilir misin? Bu cümleyi bir kadın çoğu zaman doğrudan söylemez. Ama bir gece sana geçmişinden bahsettiğinde, yaralarını gösterdiğinde, hayal kırıklıklarını fısıldadığında aslında tam olarak bunu soruyordur. Bu bir sınavdır. Ama onun değil, senin vicdanının, sabrının ve insanlığının testidir. Çünkü o anlarda bir kadın sana en kırılgan tarafını gösterir. Bu taraf maskesiz, savunmasız ve gerçektir. Ve o gerçeği senin ellerine bırakıyordur. Stoacılık bize der ki, her insan geçmişinin öğretmenidir. Ama asıl olan şimdiye verdiği tepkidir. Onun geçmişi senin önünde açılan bir kitap gibidir. Ama o kitabı eleştirmek, yargılamak ya da kapatmak değil, anlayarak okumaktır senin görevin. Çünkü kadınlar geçmişlerini paylaşırken sadece bilgi vermezler, bir yoldaş ararlar. Bu yaşanmışlıklarla hala beni sevebilir misin diye sorarlar. Eğer anlattıkları karşısında küçümsersen, espri yaparsan ya da geçiştirirsen o kitap kapanır. Bir daha da açılmayabilir. Ama dinlersen, ona hak vermeye çalışmadan, çözüm önermeden, sadece yanında durursan, işte o zaman o kadının gözünde artık sadece bir sevgili değil, güvenebileceği bir hayat ortağı olursun. Stoacı olmak, yargılamadan bakabilmektir. Epiktetos şöyle der: İnsanlar olaylara değil, o olaylar hakkındaki yargılarına üzülür. Sen o anlarda yargıyı bırakır, sadece insanca kalırsan, onun içindeki utancı, suçluluğu ya da korkuyu da sessizce eritirsin. Çünkü bir kadın geçmişini anlatırken sana en çok ihtiyacı olan halini ortaya koyar ve o anda ona nasıl baktığın, kendine nasıl baktığını da gösterir. Unutma, hiç kimse mükemmel değildir ama bazı insanlar kusurlarına rağmen sevilmeyi hak eder ve bir kadın geçmişini paylaştığında ben seni tüm halinle görüyorum ve hala yanındayım diyebilen bir adam, onun en derin korkularını susturur. İşte bu yüzden bazı sözler gerçekten sınav gibidir. Ve sen o sınavı sadece iyi konuşarak değil, iyi bir insan olarak geçebilirsin. beş. Dinlemek en derin sevgi biçimidir. Bir kadını gerçekten dinlemek, onun ne dediğini değil, ne hissettiğini anlamaya çalışmaktır. Ve bu çoğu zaman onu sevmekten bile daha derin bir eylemdir. Çünkü dinlemek bir kalbi sahiplenmektir. Kelimelere değil, arkasındaki sessizliğe kulak vermektir. Günümüzde çoğu insan konuşmak istiyor ama çok azı gerçekten dinlemeyi biliyor. İşte seni diğerlerinden ayıran yer tam da burası. Bir kadın sana içini dökerken ona sadece kulaklarını değil, yüreğini açabiliyor musun? Stoacılar şöyle der: gerçek bilgelik dinlemeyi öğrenmekle başlar. Çünkü birini dinlemek, egoyu susturmak demektir. Kendini merkeze koymadan onun iç dünyasına yer açmaktır. O sana yaşadığı bir günü anlatırken senin aklın başka yerlerdeyse o bunu hisseder. Bir kadının sezgisi senin ilgini tartar. Gözlerinle, bedeninle, sessizliğinle dinliyor musun? Yoksa sadece sıranın gelmesini mi bekliyorsun? Dinlemek, çözüm aramak değildir. Yorum yapmak, nasihat vermek hiç değildir. Asıl dinlemek onun dünyasında bir misafir gibi oturup yargısızca kalabilmektir. Stoacı bilgelik bize şunu öğretir. İki kulağımız, bir ağzımız var. Çünkü iki kat dinlemeli, bir kat konuşmalıyız. Bir kadın sana anlatırken aslında şu soruyu soruyordur. Benimle burada mısın? Ve senin suskunluğun bile eğer içten bir dikkat taşıyorsa onun içindeki yalnızlığı yavaşça eritir. Gerçek sevgi kelimelerle değil, varlıkla gösterilir. Bir kadın seninle duygularını paylaşıyorsa senin gözlerinden anlar ne kadar orada olduğunu. Gözlerin onun yüzünde mi? Omuzların ona mı dönük? Kalbin onun anlattığı duygulara açık mı? İşte bu sorular senin sevme biçimini ortaya koyar. Unutma, bir kadının anlattıkları sadece cümleler değildir. Arkasında sakladığı umutlar, korkular, hayal kırıklıkları vardır. Ve sen o anlatım sırasında gerçekten oradaysan o kadın kendini değerli, görülmüş ve anlaşılmış hisseder. Bu da aşkın en saf halidir. Çünkü dinlemek, birine sen önemlisin demenin en sessiz ama en güçlü yoludur. Bir kadın sana içini açıyorsa artık aynı adam olarak devam edemezsin. Çünkü sana düşen sadece duymak değil, taşımaktır. Sadece orada olmak değil, gerçekten orada kalmaktır. Unutma, bir insan en kırılgan anlarını yalnızca güvendiği kişiye gösterir ve sen o güvenin hakkını verirsen artık sadece bir erkek değil, onun dünyasında bir liman olursun. Stoacı olmak sadece güçlü görünmek değil, bir kadının iç fırtınalarına karşı dimdik durabilmek demektir. Sarsılmadan ama yargılamadan, duyguların karşısında kaçmadan, ama dengeni kaybetmeden. Gerçek bağlar sözlerle değil, sessizliğin içindeki anlayışla kurulur. Ve sen bugün burada bu videoyu izleyerek zaten o bağları kurabilecek bir adam olma yoluna adım attın. Eğer bu video sana dokunduysa, kalbinde bir yerlere değdiyse, videoyu beğenerek bu duygusal yolculuğa bir iz bırakabilirsin. Stoacı Güç kanalımıza abone ol. Çünkü bu sadece bir video değil, hayatın içindeki derin dönüşüm yolculuğunun bir parçası ve seni daha fazla içsel bilgelik, ilişki rehberliği ve stoacı duruşla buluşturacak videolarla yola devam ediyoruz. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutma, belki de aradığın cevap o videolardan birinde seni bekliyordur. Kapanırken kendi içine şu soruyu sor. Bir kadının duygularına gerçekten alan açabilir miyim? Eğer cevabın evetse sessizliğinle var ol, dinginliğinle sev ve stoacı gücünü sadece kendin için değil, onun için de bir sığınak haline getir. Buraya kadar değer verip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sen de düşünceni yorumlarda paylaşmayı unutma. Kendine çok iyi bak ve stoacı kal.